Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir videomuzda daha beraberiz. Ee, bu videoda çok sık sorulan bir soru var. Soru cevap şeklinde bazı videolar yapacağım. Kısa ve aydınlatıcı olacak arkadaşlar. Ee, bunlardan bir tanesi de bu olacak. Şimdi e, vergi indirimi alıyoruz, alıyoruz biliyorsunuz. Engelli vergi indirimi alıyoruz. Vergi indirimi alıp bize ne işe yarıyor bu vergi indirimi almak? Ee, öncelikle ücretliysek, çalışıyorsak e, o ücretimizden belli bir kısım e, her yıl belirlenen bir oranda e, vergi indirimi düşüyor arkadaşlar. Ücretimizden, yani cebimize fazladan para geliyor. Onun haricinde emeklilik için en büyük e, bize faydası olan e, emeklilik faydası var arkadaşlar. Yaş haddi yoktur biliyorsunuz engelli indiriminde, engelli emekliliğinde daha doğrusu öyle söyleyeyim. E, bunun için ne yapmak lazım? E, vergi dairesine başvuru yapıyoruz. Vergi dairesi çalışıyor olmamızı istiyor. Şimdi sorumuza gelelim. Biz vergi dairesine çalışıyor olmamız mı gerekli vergi indirimi almamız için? Arkadaşlar ilk aşamada işlemlerinizi başlatmak için, yani işlemlerinizi başlatmak için vergi indirimi için sizin çalışıyor olmanız gerekli. Yani S G K'lı gözüküyor olmanız gerekli işlem evraklarınızı hazırlayabilmeniz için e, ve işlemleri başlatmanız için. Benim size tavsiyem, eğer böyle bir şey başlatmak istiyorsanız işlemleri başlatmadan önce sigortalı olun arkadaşlar. Ve daha önceki gibi altı ay bir sene sürmüyor vergi indirim süreçleri. Daha kısa sürüyor şu anda. Vergi indirim süreçleri kısa sürdüğü için arkadaşlar vergi indirim belgeniz gelene kadar sigortalı çalışmaya devam edebilirsiniz. Vergi indirim süreci bittikten sonra sigortalı olarak bir işte çalışmasanız da olur. Bunu buradan belirtmek, belirtmek istedim. Yani şöyle anlatayım kısacası, örnek vereceğim hemen. Örneklerle anlatmak daha basit oluyor. E, gittiniz, vergi indirimi aldınız, süreci başlattınız. Vergi indirimi Ankara için, Ankara'ya gitti vergi indirim kağıdınız geldi, onaylandı, geldi. E, ve emekliliğinizi atıyorum bir sene var daha. E, o arada bir sene içerisinde vergi indirimi geldiyse evrağınız, e, sigortalı olarak çalışmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Önemli olan S G K o evrağa bakıyor. O evrağı alıp S G K'ya götürdüğünüz zaman, zamanı geldiğinde, yani bir sene sonra zamanı geldiğinde ondan sonra emekli olabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadar. Umarım faydası olmuştur. Hepiniz Allah'a emanet olun.